Ya ben bu çek defterimi buraya bir yere koymuştum ama. Ahuzar Azizoğlu. Bu ne ki? Diploma mı aldın sen?
Hı.
Lise diploması.
He ya, verdiler.
Ne işler çeviriyorsun sen kendi başına?
Diploma aldı baba, fena mı?
Ben kukla mıyım bu evde? Gizli saklı neler çeviriyorsunuz?
Diyecektim Niza, vakit olmadı.
Utanmıyorsun değil mi gizli iş çevirmeye?
Niye utanacakmışım? Sen başımızda olaydın da gizli iş çevirmeyeydik. Kızlar ısrar etti. Midyat'ta açık liseye kaydoldum. Emek verdim, çalıştım. Alnımın akıyla da bitirdim işte. Yanımızda olaydın da haberdar olaydın.
Destan Hanım, biraz içeriye girer misiniz? Cesur Bey, kameraya.
Merve Hanım, biraz daha sağda durursanız ışığı daha iyi alacaksınız.
Hazır mıyız? Çektim. Süper, harika oldu. Teşekkür ederim.
Benim çıkmam lazım. İyi günler.
Hazar Bey, sizi eşinizle ayrı alabilir miyim?
Olur.
Şöyle geçelim mi?
Gel Azam.
Biraz daha samimi olur musunuz? Yaklaşın biraz.
Meslekte kaç yıllıksınız?
Beş.
Hangi gazetelerde çalıştınız?
Birçoğunda çalıştım.
Okul?
Fransa'da okudum. Nasılsa soracaksınız. Gazetecilikten sonra uluslararası ilişkilerde master yaptım.
Niye bu işi yapıyorsunuz öyleyse? Macera olsun diye mi?
Ya siz macera olsun diye mi Irak'a gittiniz? Çiçek gibi görünen Zilan Hanım'ı şöyle çiçeklerin arasında bir alalım mı?
Dilan, ağacın gövdesinden kurtulsana. Biraz bu tarafa gel. Merve Hanım, kamerayı biraz alabilir miyim? Teşekkürler. Sen varken başka çiçeğe gerek yok. Geç şu tarafa biraz. Kay biraz. Heh, böyle daha iyi. Kadraj tamam mı? Kadraj tamam. Diyaframı da biraz kapatmak gerekiyor. Hazar, sen de geçsene, ikili alalım.
E her şey tamamsa deklanşöre de sen bas bari. Parmağım yorulmasın.
Biliyor musunuz? Bizim Civan da...
Biraz meraklıyım.
Neyse, hadi.